Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram'da bir anket yapmıştım. Haneye biliyorsunuz 6 simden başka bir sim eklenmiyor. Yani bir sınır var. Hatta VIP'si olmayanlar için 4. Sınır 4. Yani 5. sim eklenmiyor. VIP'si olanlar için 7.si eklenmiyor. Ben bunun glitch'ini buldum ve size de göstereceğim. Bunun glitch'i yabancı kanallarda mevcut, bakabilirsiniz. Ben Türkçe bir şekilde anlatacağım. Dilerseniz videoya geçelim. İlk önce boş bir araziye büyük bir şekilde bir tek odalı bir ev gibi bir şey yapıyoruz. Aslında ev değil, tek oda yapıyoruz. Daha sonra istediğiniz kadar beşik ekliyorsunuz. Sınır size ait. Yani isterseniz 20, isterseniz 30 ekleyin. Ben sanırım 15 falan eklemiştim. Hiç hatırlamıyorum, saymadım. 20 de olabilir, pardon. 20 beşik eklemiştim sanırım. Bu beşikler normal, bakın şu anda da gözüküyor. Ve bir ortada da böyle sarı bir beşik var. O ana beşiğimiz. Evet, şu an gözüken ana beşik bu. Asıl bununla ilerleyeceğiz. Bununla nasıl ilerleyeceğiz? Şimdi size göstereceğim. Şimdi gösterdiğim ok ile Add a Baby'yi seçiyoruz ana beşikten. Purchase diyoruz. Sonrasında yine 23 LP kullanarak bu işlemi tamamlıyoruz. Yeşil kısma basıyoruz. Ve sonra bebek ekranı karşımıza çıkacak. Buradan işte yakınlaştırdığım yere basıyoruz ve yes diyoruz, abandon diyoruz. Yani aslında işlemi sıfırlıyoruz. Bebek eklemiyoruz. Sonra ikinci beşiğe geçip Add a Baby diyorsunuz tekrardan. Ama bu sefer gösterdiğim ok ile, yani ana beşiğe tıklıyorsunuz. Yine aynı işlem yapıyorsunuz. Abandon diyorsunuz. Evet, bunu hep bu şekilde tekrarlıyorsunuz. Ama bakın sakın kesinlikle yaptığınız beşiğe, yani eklediğiniz beşiğe ikinci kere tıklamayacaksınız. Ana beşiğinize tıklayacaksınız. Sürekli ana beşiğe tıklayacaksınız. Yoksa glitch başarısız olur. Ben bir keresinde bunu denemiştim ve ana beşik yerine, yani eklediğim beşiğe tıklamıştım. Diyorum ki bu niye olmuyor? Tabii ki olmayacak çünkü yani glitch öyle geçersiz olur tabii ki. Ana bir beşik olması gerekiyor. Yani farklı bir beşik olması gerekiyor ortada.
Bu yüzden hani kafamız karışmasın diye de farklı bir beşik koymuştum. Burada da <laughs> ekran görüntüsü almışım. Yine böyle devam ediyoruz. Bütün beşikler bitene kadar aynı işlemi tekrar uyguluyoruz. Her defasında farklı bir beşiğe geçip Add a Baby diyorsunuz. Sonra onu iptal etmek için ana beşiğe tıklıyorsunuz. Sonrasında da Abandon diyorsunuz. Bu kadar. Beşikler olduktan sonra ana beşiğe tıklıyorsunuz ve Add Sim diyorsunuz. İlk önce ana beşiğe tıklayın bu arada. Evet, gördüğünüz gibi bebek orada duruyor. Sonra istediğiniz bir beşikle tıklayarak bütün bebekleri oluşturabilirsiniz. Ama şunu söylemeden bitirmeyeceğim. Şimdi burada 23 LP vererek biz süreci tamamladık değil mi? Siz onu bir gün bekletirseniz bu glitch başarısız olur. Yani LP vererek bu glitch'i yapmak zorundasınız. Yoksa dediğim gibi başarısız olur. Bir de şunu dipnot olarak geçeyim. Benim yaptığım gibi teker teker yapmanız gerekiyor. Hepsini bir anda LP vererek yaparsanız bu da olmaz. Bunda da glitch başarısız olur. Evet, gördüğünüz gibi tüm beşiklerde bebeklerimiz mevcut. Hepsi tamamlandı. Uyguladığım taktikleri siz de yaparsanız, birebir yaparsanız glitch'iniz başarılı olacaktır. Bu glitch size ne gibi fayda sağlayabilir? Başta da söylediğim gibi eve 6 sim yerine 20 tane, belki 30 tane, belki 40 tane, belki 100 tane sim yapabilirsiniz. Sim yapma olanağınızı sağlıyor. Bir de şöyle bir şey var. Tabii 100 tane yapabilir misiniz bilemem. Çünkü bu işlem çok bayağı zaman gerektiriyor. Tekrar söyleyeyim. Bunu teker teker yapmanız gerekiyor. Yoksa glitch başarısız oluyor.